Herkese merhaba. AMarkets günlük piyasa analizinde karşınızdayız. İsmim Zafer Kara. Öncelikle AUD USD paritesinden başlayacak olursak, AUD USD paritesi teknik olarak düşüş eğilimine devam ediyor açıkçası. Koronavirüs salgını nedeniyle global bir piyasada altına olan talebin, fizik altına olan talebin düşmesi ve kuvvetlenen dolar nedeniyle AUD USD paritesinde aşağı yönlü dinamiklerin arttığını izledik. Dünyanın bazı bölgelerinde ekonomilerin yeniden açılması ve ABD-Çin gerginliklerinin hafifletilmesi konusundaki son iyimserlikler AUD üzerinde sınırlı etkisi oldu. ABD doları ikinci koronavirüs enfeksiyonu dalgası ile ilgili endişeler nedeniyle güvenli liman olarak bir algı yarattı. Bildiğiniz üzere virüsten sonra global anlamda doların güvenli liman özelliğinin daha fazla çalıştığını gördük. Teknik görünüme baktığımız zaman 4 saatlik grafikte bir iş bat paterninin oluştuğunu gördük. Düşüş paterninin oluştuğunu gördük. Burada bu bat düşüş formasyonunu paritede 65-60 seviyesinin özellikle üzerinde günlük kapanış göstermediği sürece aşağı yönlü dinamiklerin devam etmesi muhtemel. 65-60 seviyesi önemli bir seviyeydi. Burada günlük kapanış göstermediğimiz sürece paritede 63-90, 62-50 seviyelerine doğru düşüş yaşayabilme ihtimalimiz var. Asıl formasyon hedefi bat formasyonunda burada asıl formasyon hedefimiz 0.6020. Tabii ki bu uzun vadede test edilecek bir rakam. Şu aşamada 0.65-60 seviye direnç seviyesinin altında günlük kapanışlar devam ettiği sürece kısa vadede 0.62-50 seviyesini test etmesini bekliyoruz. Aşağı yönlü dinamiklerin daha fazla artması bekleniyor. 0.65-60 üzerinde günlük kapanış yaptığımız zaman bu paternin ortadan kalkması ve paritenin tekrar sınırlı bir yükseliş yaşayarak 0.66-68 bölgesine doğru hareket etmesi beklenebilir. Şu aşamada bearish bat paterninin, düşüş paterninin, bat paterninin aşağı yönlü dinamikler göstermesi satış hacminin daha fazla artması beklenebilir. Diğer bir analizimize geçecek olursak ons altın fiyatları. Ons altın fiyatlarını daha önceki analizlerimizde söylediğimiz gibi bir filama formasyonu yaptıktan sonra yukarı yönlü bir dinamik artışı izledik. 1722 seviyelerine doğru. Daha sonra burada satışların hızlandığını gördük. Bu satış hızlanmasının en büyük sebeplerinden biri dolar endeksinin altın fiyatlarındaki yükselişi engellemesiydi. ABD tarım dışı istihdam raporuna altın fiyatlarına sınırlı bir tepki verdi ve bir aralık fiyatlamasına geçti. Konsolidasyon eğilimi arttı. Kısa vadede gelişmiş ekonomilerin V şeklinde iyileşme olasılığı açıkçası altın fiyatlarında yükselişin önünü engelliyor. Ekonomilerdeki büyük kilitlemenin zirveye çıktığı anlaşıldığı için yatırımcı güveninin geri, geri gelmesi altın fiyatlarında tekrar konsolidasyon durumunun oluşmasına sebep oluyor.
Dünya koronavirüs sonrası dünyadaki düşük faiz oranlı ortamın balon Merkez Bankası bilançolarıyla birlikte altın piyasası için bir dayanak noktası görevi görmesini beklemiştik yatırımcılar tarafından. Fakat yatırımcılar altına olan talebi daha azalttı, daha farklı alternatif yatırım araçlarına yönlendirdi. Bu da ons altında konsolidasyon aşamasının uzun vadede devam etmesine sebep oldu. Ayrıca dolar endeksinin daha fazla kazanç sağlama potansiyeli, büyük rally beklentileri piyasada altın fiyatlarına ağırlık kazandırmaya devam ediyor açıkçası. Teknik görünüme baktığımız zaman günlük grafikte daha önce üçgen ve kama formasyonları görmüştük ve iyi çalışmıştı. Size de daha önce bahsetmiştik. 80 dolar kadar bir pozitif bir durum yaşadı altın. Şimdi düşüş beklentinin daha fazla artmasını bekliyoruz. Çünkü global anlamda dolar endeksinin daha fazla değer kazanmasını beklediğimiz için altın fiyatlarına ağırlık kazandırmasını bekliyoruz. Özellikle burada yine 4 saatlik grafikte bir kama formasyonu izliyoruz. Bu kama formasyonu açıkçası hedef olarak aşağı yönlü kırıldığı zaman 1640 ve 1575 seviyelerine doğru bir düşüşün artması beklenebilir. Özellikle 1710 üzerinde günlük kapanışlar yaşamadığımız sürece altında yükselişin sınırlı olmasını, aşağı yönlü dinamiklerin daha fazla devam etmesini bekliyoruz. Özellikle 1680 destek seviyesi burada önemli bir seviye. Bu desteğin çalışması altında kısa vadede 1640 ve 1575 seviyelerinin oluşma ihtimalini bize doğuruyor açıkçası. Bir de yılın ikinci yarısında Mayıs ayının ikinci yarısında borsalarda aşağı yönlü baskının artması, bildiğiniz üzere son zamanlarda korelasyon ters çalışıyor. Beraber, yani doğru orantılı çalışıyor. Borsaların düşmesiyle beraber ons altının tekrar aşağı yönlü dinamiklerin artması beklenebilir. Diğer bir analizimize geçecek olursak DAX endeksi. DAX endeksi büyüme rakamlarına odaklanmış durumda. Cuma günü gelecek Almanya ve Euro bölgesi büyüme oranları DAX endeksinin yönünü belirleyecek gibi görüyor. DAX haftanın başında hafif bir kayıpla kapandı. Yatırımcılar Almanya'daki ikinci korona enfeksiyon dalgasından korktuğu için DAX endeksinde sınırlı bir düşüş yaşandı. Cuma günkü kazanımlarından sonra Alman borsalarındaki durum açıkçası pazartesi kötüleşti. Almanya ekonomisi geçen hafta yeniden açılmaya başladı bildiğiniz üzere. Bu da hisse senetleri fiyatlarında biraz kısa vadeli bir yükseliş yaşadı. Bu açılma daha sonra piyasalar tarafından kısa vadeli olarak satışlara da döndü. Bunun en büyük sebebi ikinci dalganın virüs tarafından yeniden gelmesi olarak düşünüldü. Şimdi DAX endeksi 10.900 ve 10.200 aralığında sıkışmış durumda. Bu destek ve direnç aralığında fiyat yönünü aramakta. Burada 10.900 özellikle direnç seviyesinin, yani sınır aralığının 10.900'ün üzerinde çalışması yukarı yönlü momentumun daha fazla artmasına, hacimli yükselişlerin sebep olabilir. 10.200'ün altında da daha fazla düşüş ihtimali doğuyor. Şu aşamada teknik görünümün değişmesi için 10.200 ve 10.900 aralığının değişmesi için Almanya Cuma günü Almanya ve Euro ekonomisinin büyüme rakamları bunu belirliyor olacak. Şu aşamada teknik görünüme baktığımız zaman dünkü gerilemeye rağmen grafik görünümü yükselişini sürdürüyor açıkçası. DAX hala en önemli hareketli ortalamanın üzerinde yükselişini sürdürüyor. Burada endeksin üzerinde yukarı yönlü bir dinamik devam ettiğini görüyoruz. Şu aşamada endeksin ben kısa vadede büyüme rakamlarının geleceği güne kadar 10.771 ve 10.618 kısa vadeli destek seviyelerinin test edilmesini bekliyorum. Şu aşamada 10.900 üzerine çıkılamadığı sürece biz burada 10.771 ve 10.618 seviyelerine kadar satış yönlü dinamikleri takip edebiliriz. 10.900'ün üzerinde bir yukarı yönlü bir momentum atsa bile kısa vadeli olarak 11.040 seviyelerine doğru bir hareket alabilir. Yükselişler sınırlı kalır. Cuma günkü büyüme rakamları bu aşamada çok önemli olacak. Düşük bir büyümenin daha fazla gelme ihtimali 10.200 desteğine kadar düşüşleri hızlandırabilir açıkçası. Herkese teşekkür ederiz AMarkets analizlerini izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, bizlere yorum yapmayı unutmayınız. Herkese bol kazançlar dilerim.